Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne tanıtacağımı siz de bilmiyorsunuz. Siz bilmiyorsunuz. Bu seferlik hiçbir şey yok önümde. Bunları tanıtmayacağım tabii. Ama bunu tanıtacağım. Ama ben bunu geçen videomda tanıtmıştım. Bir tane videomda herhalde. Ama içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben içine en son Ben içine en son bir kağıt koymuştum. Ama sonra onu çıkarıp bir tane lip balm kutusu yaptım arkadaşlar. Hem nasıl yaptım ben size her şeyi anlatacağım. Şöyle bir tane parlatıcı koydum. Sonra şu nereden koydum ve bunlar renk verdim. Ve ayrıca çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dudağınıza sürdüğünüzde birazcık renk veriyor. Hem de parlatıyor hem de çok güzel kokuyor. Evet, gerçekten de çok güzel kokuyor. Şimdi ben dudağıma süreceğim. Aslında çok fazla sürünce renk veriyor. İlk defa bir lip balm yaptım. Bunun yapımını isterseniz sizlerle birlikte yapabiliriz. Şimdi ben nasıl kendim nasıl kendimi göstereceğim? Gösteremiyorum. Görebiliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, ben yaptığımda size nasıl bir renk verdiğini göstereceğim. Ve arkadaşlar çok rahat bir his verdiriyor bana. Çok rahat oluyorum bunu sürünce. Ve lip balm kutum artık bu da. Arkadaşlar böyle kutulara e, lip balmlar yapabilirsiniz. Ben bunun yapımını çektiğimde de size göstereceğim ve siz de artık yapabileceksiniz. Biz eskiden böyle kalemlerin çöpüyle falan bir şeyler yapardık sulu boyayla ama kimyasal olduğu için artık ben yapmıyorum. Ve böyle güzel bir lip balm oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bugünlük benden bu kadar. Daha birkaç gün bugün ve bugün neden ejderha yok? Çünkü hastalandı ya da bir yere gitti, valla ben de bilmiyorum. Şimdi ben kapanış yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadardı. Bizden bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.